Evet, bugün Ankara'daki yangında kaybettiğimiz iki hemşehrimizi sonsuzluğa uğurlayacağız. Hüsniye Şahin ve 2 aylık bebeği Aras Şahin son yolculuğuna uğurlanacak. Tabii tüm kentte ciddi anlamda bir üzüntü yarattı bu elim kaza. Bizleri üzen, en çok üzen şey hala daha bu ülkede çok basit hatalar yüzünden insanların hayatları yok olup gidiyor. Çok basit önlemlerle önlenebilecek kazalar insan hayatlarına mal oluyor. Kartalkaya yangınında 70 küsür vatandaşımızı maalesef kaybetmiştik. Bunun üzerinden daha çok kısa bir süre geçmesine rağmen Ankara'nın göbeğinde böyle bir yangının olması ve bu yangında da insanların hayatını kaybetmesi hala daha birilerinin akıllanmadığının bir göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Ben buradan bir kez daha tüm yetkililere sesleniyorum. Ya çok basit bir şekilde önlenebilecek bu kazalar artık önlensin ve hayatlar yok olup gitmesin.